Evet YouTube merhabalar.
Merhabalar efendim. Çok zor bir maçın ardından ikinci maçtayız.
<laughs> Aa, aynı adam değil mi?
Şimdi Allah
Kiwi değil miydi biraz önceki de?
değil. Şimdi Allah belamızı verecekmiş gibi hissediyorum.
<laughs>
Buradan uzaklaştıramadım.
Evet, ilk maçı karşı tarafta bir oyuncu gelmeyince 2'ye 1 çok rahat aldık. İkinci maçtayız. Bu maçı kazanırsak çeyrek finale çıkacağız.
Ne ara geldin ya?
Burak Hoca ile birlikteyiz. Siz de bu arada lütfen rica ediyoruz. Bir abonelik olsun, bir like olsun, bir yorum olsun. Bize bir destek oluverin gari.
Topu bir Allah ne verdiyse Allah çok kötü oldu. Sen vur. Sen vur. Nerede top? Güzel. Bir daha vurun. Güzel. Aferin size. Aferin size.
Sorry, sorry.
Nerede top?
Sorry diyor adam. Diyor ki demek ki çok üzgün. Pepe çok üzgün.
Vur bakayım. Aferin koçum. Bir daha vur bakayım. Ettin lan.
Dokundum ben topa, gitti o. Da bu olmadı işte. Bu olmadı. Güldürmedi. Kiwi. Kiwi gol attı Kiwi. Hadi bunu almamız lazım ya. Kolay bunlar.
Alırız.
Ne diyorsun?
Sigara yakıyordum.
Lan! Allah kahretmesin. Lan oğlum niye vuramadım ben o topa? Nasıl oldu o iş? İzlemem lazım bunu. Vurmuş olmam lazımdı.
Tamam, sıkıntı yok. Icardi sahneye çıkıyor. Basıyorum, geride kal.
Ben basıyorum. Sen nereye basıyorsun?
Oh, pardon.
Hadi git at gollerini yürü yallah. Icardi misin? Zaniolo musun? Ne zıkkım sen.
Bu bir.
Helal lan sana.
Helal da bana.
Bas şimdi.
Şimdi bas. Şimdi kaledeyim.
Bir sen vur o topa. Bekleme.
Anam neler yapıyorum ben bugün ya.
Bırak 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 bırak. Bak şimdi bak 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 bak.
Bak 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 bak. Üst direk. Burak Altın top. Ben vurayım bari.
Tamam vur, ben tamamlayayım. Oo.
Döndüm ben kaleye, döndüm rahat. Sakin, sıkıntı yok. Sıkıntı var.
Oy.
Çok büyük sıkıntı var.
Adam güzel attı.
Evet.
Planda yoktu. Bas.
O zaman basayım da gari. Ben nos alamadım.
Ben de. Değil.
Hiç nosum yok.
Oo, Kivi Bey. Peki. Şu uçarız.
Biz uçamayız.
Ben bir gol atıyorum müsaadenle.
Aha da gol. Aa, geldi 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 geldi. Evet YouTube. Rakip kolay ama biz işleri yine heyecan yaratmak için midir nedir? Gazmalığımızdan mıdır? Ben kazmayayım şahsen bugün.
Kolay molay değil yani. Çok güzel goller atıyor.
Yok ya.
Bak.
Ay ben saçmaladım.
Yok.
Biz biraz işleri zora sokuyoruz ya iki gündür. Durduk yere.
Evet. Evet işte bu. Kimse yokmuş.
Olmadı.
Ben niye acaba gaza geldim? Adam erken gelecek diye. Tamam şu bir. Çek oradan. Nosumu da alayım. Beyefendi ne yapıyorsunuz ya? Tamam. Ay başım döndü ya.
<laughs>
Şöyle bir şuraya atayım. Sonra nosu alayım. Şurada bekleyeyim. Lan nereye geldi buraya? Eyvah. Lan bir dakika kaldı.
Ya ya ya. Bunları artık
Çık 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 çık. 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 Çık.
Anam. Lan lan lan. Lan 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 lan.
Ben de. Ay kurtardım. Top nerede top?
Ya inanamıyorum ya.
17 saniye kaldı.
Ya şu maçı kaybettiğimize hakikaten inanamıyorum ya. Allah'ım vuramıyorum ya. Tüh! Allah kahretsin ya. Ya vallahi inanılmaz ya. Şu maç kaybedilmez ya. Çok lakayık oynadık ya. Vallahi.
Kötü oldu. YouTube. Görüşürüz.